Çiftlikköy'ün sizce en büyük sorunları nelerdir?
Çiftlikköy'ün sorunu evvela bir hastane. Hastane olayı Yalova'ya yaptılar. Bu hastane çok zor. Yani hakikaten millete oraya gidip gelmesi, buradaki hastanenin tekrardan faaliyete geçmesini istiyoruz. Bu. Bir de sahilde bizim iki tane deremiz var. Bu iki dere ıslah edilip denize açılan bölümde sandalları bu fırtınadan falan kurtarmak için bir sürü parçalanıyor sandallar. Lodos olduğu zaman. Onun için bir marina gibi ya da ne bileyim hani sandalları saklayabileceğimiz bir yer olması istiyoruz.
Ulaşımdır. Başka bir sorun, bir de su sorunu var gerçekten. Yani ikide bir de elektrik gidiyor, enerji gidiyor. Başka bir sorun görmüyorum.
Şu anda dere ıslahının bir an önce bitmesi başlanmış ama yarıda kalmıştı. Onun bir an önce bitmesi ve bu dere ıslahı bittikten sonra da araba geçişleri ve yaya geçişlerinin bir an önce olması. Şu andaki eksikleri bunları görüyoruz.
Tabii en büyük sorunları yerleşim, yabancıların tamamen dolması, güzel bir sahilimizin olup da değerlendirilememesi. Yani iş imkanları çok kısıtlı Çiftlikköy'de. Yani bir de böyle partisel yaklaştığınız zaman şu an belediyemiz sağ olsun sadece kendine hizmet eden bir sektör oldu. Yani tamamen AK Partiliyseniz iş var, değilseniz iş yok. Yani bunun dışında da zaten öyle herkes kendi ayağıyla kavrulmaya çalışıyor.
Şimdi Çiftlikköy'ün en büyük problemi burada bir hastanemiz vardı. O taşındı. Taşındıktan sonra hastaneye gidip gelmesi insanların gayet zorlaştı. İki vasıta değiştirip 45 dakikaya gidebiliyorlar. Bu bayağı bir sorun oldu. Yani diğer ilçelerde hastane var ama bu Çiftlikköy'de 55 bin nüfusu var ama bir hastanesi yok. İlk başta bunu sayabiliriz. Artı vergi dairesi yok. Koca bir ilçe olmasına rağmen vergi dairesi falan yok. Bunların bir an önce gelmesi lazım. Ha, iş potansiyeli olmaya başladı. Organize sanayi var. Yani bu gibi şeyler yani. Fazla da bir şey söyleyemeyeceğim ama en büyük şeyi hastaneye ulaşım yani. Güzel bir hastane lazım buraya.
En büyük sorunları ulaşım biraz daha fazla olması gerekiyor. Yani her yere istediğimiz şekilde gidemiyoruz. Biraz daha olması lazım. Yani bu ATM olayları biraz kısıtlı. Onları istiyorum yani ben kendi adıma şahsen. Yani daha böyle marketler zinciri daha çok açılabilir. Yani gıda yönünden. Alışveriş yönünden sadece bir Özdilek'imiz var burada. Başka yok. Yani o yönden de biraz sıkıntılı Çiftlik köyümüz. Daha gelişmesi gerekiyor.
Yani ben görselliğe önem veren bir insanım. Yıllarca yurt dışında yaşadım. Bence sadece Çiftlikköy'ün Türkiye değil, Türkiye'nin genel problemi düzensizlik, yapı bozukluğu. İnsanların çevreye duyarlı olmaması beni en çok rahatsız eden konulardan biri ve yerlerde sürekli çöp görmem. Daha sonra yani bence <laughs> belediyelerin görüntüde bir şey yapmadıklarını düşünüyorum. Yani belki yer altında çalışmalar vardır ama görsel olarak ben bir şey görmüyorum. Her iş yarım gibi. Bu şekilde.
Vallahi şu son 5 senedir Çiftlikköy'ün yaşadığı Atatürk Caddesi Ve bu Özdilek'in oradaki kavşaktaki trafik. Bunun çözülmesi lazım. Atatürk Caddesi'nden mesela çift yön ama yeterli değil. Artı bir aşağı deniz yani sahil mahallesine geçişten bir yer daha yapılması lazım. Artı hastane. Çiftlikköy'ün artık bir hastane ihtiyacı var. Yani ondan dolayı taleplerimiz bunlar.
Yani ben vatandaşla istişare ettiğimde en büyük sorunum şu an hastanenin çok uzakta oluşu ve vesayetlerin çok uzak olması. İnsanlar iletişim kuramıyor hastaneyle. Bu haliyle hastaneye bile gitmek istemeyen vatandaşlarımız var. Bunun yüzünden direkt evde hizmeti arayarak eve hizmet çağırıyorlar. Hastaneye gitmektense en büyük sorunumuz bu. İkinci sorunumuz ise ATM'lerimiz hiçbir şekilde yok. Bir para çekmek için yaşlı vatandaşlarımız var ve kullanmayı da bilmiyorlar. En azından köyümüzün içinde olsa yardımcı olacak insanlar illaki olur ama başka bir yere gidildiklerinde hiçbir şekilde yardımcı olunamıyor bunlara. Yaşlı oldukları için buna da en büyük sorunumuz bu açıkçası. Sonra diğer sorunumuz da yollar. Bana çok bununla ilgili yani yetkim olmadığı halde çok şikayet alıyorum ben. İşte yollarda kayma, bozulma, çamur vesaire bir sürü sıkıntılarımız var. Başka aklıma gelen bayanlara mesela bayanların bir ortamda buluşup oturabileceği, rahat edebilecekleri bir alanımız yok mesela. Gördüğünüz üzere hep erkekler buradan bayanlarımız geçerken tereddüt halinde kalıyorlar. Acaba geçsek ayıp olur mu olmaz mı? Şimdi eski kafada olan insanlarımız da var. Bununla ilgili çok büyük bir sorunumuz var. Her yer halka açık olsun, eşitlik olsun istiyorum ben mahallemizde. Her şey eşit olsun yani kadın erkek ayrımı olmadan. Mesela bayanlara özel bir kafe gibi bir yer de olabilir. Sonra en büyük sorunumuz bir tanesi de düğün salonlarımız. Fiyatlar çok yüksek olduğu için insanlar düğün yapmaktan bile kaçınıyor ve bizim köyümüzde 2 tane düğün salonumuz var. Bunu bütçeye göre ayarlanıp insanlara sunulabilir aslında. Bununla ilgili çok şikayet alıyorum ben. Yani duyuyorum, duyumlar. Benim mesela yetkim olmadığı halde bununla bir şey yapabilir misin diye çözüm üretmemi istiyorlar. Dediğim gibi ben şu an bir yetkim olmadığı için bir şey diyemiyorum ama tabii bu da çok önemli bir sorun. Çünkü köyümüzde çok gencimiz var. Evlenmek istiyorlar. Sadece bir düğün salonumuzun maliyeti 35'in üstünde oluyor. Bu da herkesin bütçesini zorluyor. Çünkü asgari ücretle geçen insanlar var burada genellikle. Bu çok büyük bir sorun. Bununla ilgili çok şikayet alıyorum.
Şu aşamada merkezi yerde trafik bütün belediyelerde olduğu gibi bence sadece merkezi yerlere bir çalışmalar yapılıyor. Ara sokaklara falan el atılmıyor diye düşünüyorum. Yani ben merkeze yakın bir yerde oturmama rağmen az da olsa ufak da olsa şikayetlerimiz oluyordu yani. Yani her yere eşit davranılması gerektiğini düşünüyorum ben. Mahallelerin her tarafına, her halka, her insana eşit davranılması gerektiğini, insan kayrılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ya atıyorum ev yaptırıyorsunuz mesela. Ev yaptırırken müteahhitler falan onlara ayrıcalık tanınıyor. Bazı şeylere göz yumuluyor. İşte cadde üzerindeki dükkanlara göz yumuluyor. İşte ne bileyim kaldırımlara falan masa atılması. Yani bunlar rahatsız edici şeyler. Çöp konusu mesela çöplerden bir şikayetim yok. Çöpler toplanıyor. Gayet temiz. Yollar temiz. Yani şu an aklıma gelenler bunlar.